Hiç beklemediğiniz bir anda sizi takıntı haline getiren biriyle karşılaşsaydınız ne yapardınız? 11 Nisan'da yayınlanan 7 bölümlük mini dizi Baby Reindeer tam da böyle bir hikayeyi anlatıyor.
Woman stalking you?
Yeah, like 6 months maybe.
Why'd it take you so long to report it?
I think she needs help. She comes to my work, my house. She sends me emails like all the time.
İngiliz yapımı dizi komedyen Richard Gadd'in başından geçen yaşadığı saplantılı ilişkiyi ve uğradığı cinsel saldırıyı anlatan gerçek bir hikayeye dayanıyor. Daha önce bu otobiyografik hikayesini tek kişilik gösteri olarak sahneleyen komedyen bu sefer de diziye uyarlamaya ve izlerken de bizleri her defasında şaşkınlığa uğratmaya karar vermiş. Gadd gerçek hayatta barda çalıştığı sırada bir kadınla tanışmış ve psikolojik olarak problemleri olan bu kadın Gadd'i saplantı haline getirmiş. Onu her defasında rahatsız ederek hayatını çekilmez bir hale getirmiş. Gadd bu kadını dizide bizlere Martha karakteri olarak tanıştırıyor ve kendi yaşadığı her deneyimi Martha karakterinin üzerinden bizlere anlatmaya çalışıyor. Kendisinin yaşadıklarına da Donny Dunn karakteriyle tanıklık ediyoruz. Donny bir yandan başarılı bir komedyen olmaya çalışırken bir yandan da barda çalışıyor. Bir gün barda çalışırken Martha çok üzgün bir şekilde çıka geliyor. Donny üzgün olan Martha'ya çay ikram ettikten sonra Donny'nin kabusu başlıyor. Martha önce Donny'nin e-mail adresini öğrendikten sonra ona sayısız mesaj göndermeye başlıyor. Evden işe giderken takip ediyor. Stand-up gösterilerini izlemeye gidiyor. Donny artık bu durumdan çok rahatsız olduğunu söylediği zaman ise Martha bu sefer davranışlarına daha da aşırıya kaçarak Donny'nin ailesini, yakın çevresini, arkadaşlarını, hatta kız arkadaşı Terry'i rahatsız ediyor ve Donny'ye de cinsel istismarda bulunuyor. İşte Donny'ye ara sıra kızdığımız nokta da tam burası.
It is so devastating to think of yourself as a progressive person, only to realize you're a coward underneath it all.
Martha'yı araştırdığı sırada onun daha önce yine böyle olaylardan dolayı 4,5 yıl hapis yatan psikolojik problemleri olan biri olduğunu öğrendiği halde sırf stand-up gösterilerinde izleyiciyi esprilerine daha çok güldürmesine yardım ediyor diye Martha'nın Facebook'tan gönderdiği arkadaşlık isteğini kabul etmesi ve onu hayatına daha çok dahil etmesi izlerken hepimize akıl tutulması yaşattı. Bir de bunların yanında hem kendi hem de yakın çevresi için tehlike haline gelen Martha'yı polise şikayet etmek için direnmesi, dizi boyunca kendisine ya çok temiz kalpli ya da aşırı saf bir yorumları yapmamıza neden oldu. Ancak Donny'nin Martha'yı bir türlü hayatından çıkarmak istememesinin arkasında da başka nedenler yatıyormuş. Richard Gadd verdiği röportajlarda 2016 yılında bir tiyatro oyununda bir partide tanıştığı biri tarafından tecavüze uğradığını anlatıyor. Gadd yaşadığı bu korkunç olayı dizide de işliyor. Bu kişi dizide senarist Darren olarak karşımıza çıkıyor.
Donny, Darren ile tanıştıktan sonra onu hayalleri için bir basamak olarak görüyor. Çünkü Darren ona iyi bir komedyen olabilmesi için tavsiyelerde bulunuyor, eksik yanlarını gösteriyor ve hatta beraber bir senaryo yazma teklifinde bulunuyor. Darren bu şekilde Donnie'nin güvenini kazanmaya başlayınca onu madde kullanmaya alıştırıyor. Sonrasında tecavüz etmesi Donnie'de bir travma yaratıyor.
Martha saw me the way I wanted to be seen. So when it came to the point of going to the police, I just couldn't stand the irony of reporting her, but not him.
Donny yaşadığı bu travmayla kimlik arayışına giriyor. Cinsel yönelimi konusunda kafa karışıklığı yaşıyor ve tüm bunlar kız arkadaşıyla olan ilişkisine de yansıyor. Donny, Martha'dan önce böyle korkunç bir olay yaşadığı için tıpkı onun gibi kırılgan ve sevgiye muhtaç. Çünkü güvendiği, tanıdığı sandığı kim varsa güvenini kırmış ve ona acı travmalar yaşatmış. Martha da küçükken anne ve babası sürekli kavga ettiği için bu sırada en sevdiği oyuncağı rengeyiğine sarılıyormuş. Ve çocukluğuyla ilgili tek güzel şey o rengeyiği olduğu için Donnie'yi de fiziksel olarak ona benzetiyormuş. Ve bu yüzden hep ona rengeyiği olarak hitap ediyormuş. Donny bunu Martha tutuklandıktan sonra gittiği bir barda onun ses kayıtlarından birini dinlerken öğrenmişti. Ve o zaman aslında kendisinin Martha'ya ne kadar benzediğini anlamıştı. Donny bu gerçeğin verdiği acıyla yüzleşirken barmenin onun üzgün haline acıyıp tıpkı Martha ile ilk tanıştıklarında o üzgün diye çayı kendisi ikram ettiği gibi sipariş ettiği birayı benden olsun demesi Donny ve Martha karakterlerinin benzerliklerine güzel bir göndermeydi.
You are the spit of that reindeer. It means so much to me. You mean so much to me.
Dizi baştan sona tam bir kamu spotu. Richard Gadd başından geçen bu korkunç ve travmatik olayları bizlerle paylaşırken gerçekten çok cesur davranmış. Çünkü her gün sosyal medyada, haberlerde, dünyanın her yerinde böyle olaylar yaşandığını görüyoruz. Bu yüzden bu dizi böyle istismara uğrayan ve başından aynı bu şekilde korkunç olaylar geçen insanları da destekleyip seslerini çıkarmaları için cesaretlendiren güzel bir araç. Ayrıca hayatımıza giren ve karşılaştığımız her insana güvenmememiz gerektiğini, hayallerimize ulaşmaya çalışırken her eli tutmadan temkinli adımlarla ilerlememiz gerektiğini de hatırlatan iyi bir hatırlatıcı. Dünyada iyi insanlar var ama kötüler de var. Kurduğumuz dostluklara ve ilişkilere bunun bilincine dikkat etmekten başka maalesef çaremiz yok. Siz dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.